Merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla kurabiye yapacağız ve inşallah dökeceğiz.
İlk önce bir bardak eritilmiş tereyağını döküyoruz.
Evet. Dökelim.
Dökelim. Dök, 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 dök. Evet, dök, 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 dök. Hepsini dök, hepsini dök. Dök hepsini, dök, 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 dök. Evet.
Tamam.
Sonra bir adet yumurta sarısını döküyoruz.
Evet.
Evet. Sonra bir bardak pudra şekeri döküyoruz.
Evet, hepsini koyacağım.
Evet. Dök. Evet, evet, dök, dök, dök. Dök, dök. Dök. Evet.
Evet.
Sonra kabartma tozu bir paket.
Evet, ben dökeceğim onu.
Evet. Dök bakalım. Tamam. Bir paket vanilin.
Evet, onu da ben dökeyim, babam dökmesin.
Evet.
Ben dökebilirim belki.
Bakalım. Evet. Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam ya.
Evet. Sonra alabildiğince un. Evet. Evet, tamam.
Şimdi bir bardak su.
O sonradan ilave edeceğiz.
Şimdi yoğuralım güzelce.
Evet.
Şimdi neden mi?
Şu unumuzu da alalım.
Evet.
Sen yine yoğurmaya başla. Evet.
Birazcık ellerim yağ oldu.
Evet. Hamur kıvama gelene kadar yoğuracağız.
<laughs> Çok pis tutmuyor, güzel tutuyor.
Evet. Aferin Mina. Biraz daha un ilave edelim mi?
Evet. Biraz da ama çok dökme.
Tamam, bekle. Evet. Evet Mina. Başla, başla. Aferin benim kızım. Evet.
Tadı çok güzel.
Aferin Mina. Çok güzel oldu.
Tadına baktım, çok güzel ama.
Evet. Asıl piştikten sonra görün siz.
Hı hı. Anne fırına atsın, çok güzel tadı vallahi. Benimki oldu bile.
Evet.
Ay Oscar oraya gitme, tortarsın canım.
Oscar oraya gitme.
Oscar yanarsa orada ben ev yanar. Benimki de hazır.
Evet.
Biraz daha büyük alalım. Şimdi kurabiyelerimiz fırında çıkmasını bekliyoruz.
Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şimdi servis tabağına onları dizeceğiz.
Şimdi onları oraya koyacağız, çikolata dökeceğiz.
Evet.
Hadi şimdi çikolata dökelim.
Evet, dizelim Mina.
Babam çok sıkmayalım, tabak pis olmasın.
Evet.
Çok pis olur tabak sonra.
Hı hı.
Oldu. Ben babama yardım ediyorum arkadaşlar. Bakar mısınız?
Teşekkür ederim Mina.
Şimdi ortasına koymak için şuralara koymak istiyorum.
Evet.
Oldu.
Üzerine biraz da çikolata sosu gezdirelim.
Evet, ben çikolata çok severim. Hemen. Çok güzel. Babacığım merak ediyorum. Çocuklar çok sevecek.
Evet. Mina da çok sever.
Ben çikolata tabağı koymak için falut aldı bana.
Evet.
Bu da var. Tamam.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Mina.
İlginç oldu ama hiç bilmemiştim.
Çok tatlı olmuş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.